Sırbistan'dan rövanşını alma şansı iki bin on dokuzun. Ay yıldızlı şanlı bayrağımız sallanıyor tribünlerde.
Yarı final geliyor.
Hande Baladın'a bir servis. Hande servisi kullandı. Bu topu karşıladılar. Kısa pas. Şimdi Hande geldi. Pası Tuğba'nın. Ebrar son noktayı koyabilecek mi? Cansu geç kalıyor.
Neyse.
Reaksiyon vermekte.
Daha üç, üç, üç hakkımız daha var.
yirmi dört yirmi iki. yirmi dört yirmi iki. Hande Baladın. Tuğba. Ebrar.
Yine sessiz sedasız bir yerlerde başarı elde ediyoruz.
Sekimienko'nun bloğu geliyor. Hadi dikkatli olalım.
Kadın voleybolumuzu zaten ya yarı final ya final ya da olimpiyatlara giderken falan tanıyoruz.
Dikkatli olalım. yirmi dört yirmi iki. Stişak.
Bakın bunlar onlar için önemsiz bazı spor kanalları için.
Tabii onlar da heyecanlı. Stişak heyecanlı, hata da yapabilir. yirmi dört yirmi iki öndeyiz. Stişak.
Onun
Simge. Cansu Özbay. Ebrar. Blokta başarı var.
sakin bak, sakin.
Sekimienko.
Şu an video çekiyorum.
İlk iki sette yapmadığı kadar blok yaptı bu sette.
Buradan vermeyelim maçı.
Bir mola daha kullanabilir miyiz acaba? Bir mola daha alabilir miyiz acaba? Evet, mola alıyoruz. Mola.
Duydunuz zilin sesini. Okullar açılıyor. Dersimiz müzik. Yüksek baslısı, Bluetooth'lusu, kablolusu, MediaMarkt'ta kulaklıklar say say bitmez.
Heyecanlandım.
Okul dönemi ihtiyacınız olan teknolojiler MediaMarkt'ta. Keyfine bak MediaMarkt, MediaMarkt.
Medya.
Evet, Ebrar'a doğru kullanabiliriz bu topu.
Molayı aldık. Şimdi fileye takılacak.
Magdalena Stişak hala maç sayısı şansı bizde.
Vur fileye vur.
Hadi bunu değerlendirelim. Bu üçüncüsü. İki manşet.
Ya çok çok çabuk rehavete kapılıyoruz.
Stişak. Magdalena Stişak. Hadi bunu değerlendirelim. Simge.
Çok, çok iyi servis attı ikidir.
Cansu Özbay. Ebrar bitmiş.
Bitti. Bu kadar.
Ebrar Karakurt.
Bu kadar.
Ebrar Karakurt son noktayı koyuyor. onuncu sayı alıyor.
iki bin on dokuzun intikamını almaya geliyoruz.
İkinci, üçüncü sette ve yirmi beş yirmi üç bu seti alıyoruz. Maçtan üç sıfır galip ayrılıyoruz. Tarihimizde ilk kez Avrupa Şampiyonası finallerinde yedide yedi yapıyoruz.
Bizim ülkemizdeki sporda kas sistemi var.
Sadece iki set veriyoruz ve artık dörtlü finallerdeyiz.
Voleybolda bu kas sisteminin en altındaki.
Zagreb'e gidiyoruz.
Artık bunu en üstlere çıkarmanın zamanı geldi.
Sırbistan'a gidiyoruz. Sadece iki maç kaldı.